Macera dolu Amerika.
Eray, nereye geldik ya? Kanka burada bedava yemek veriyorlar değil mi?
Yemek veriyorlar ha. Ha, aynen öyle.
Poşeti doldurdun yine ha.
Ya daha bir şey aldık ya.
<laughs>
Bir tane muz alalım ya.
Muz al Eray. Kanka sen şimdi bunları alıyorsun, bunlar bedava mı?
Aynen öyle.
Niye yapıyorlar bunu? Öğrenciler için.
Öğrencilere veriyorlar. İnsanlar yardım ediyor sana.
Anladım. Bedava abi, ne istiyorsa alıyorsun, sen de dolduruyorsun poşeti ha.
Aynen öyle.
Ulan Eray var ya. Yine bedavayı buldu.
Oo,
Reçel mi? Al abi al. Al abi al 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 al.
tamam.
Alın abi alın. Reçelin kilosu ne kadar biliyor musun?
Patates. <laughs>
Hey Vanessa, what are you looking for?
Bananas. I thought those were.
Bananas? Could you show me? <laughs> What else do they have here?
Onions? Give
Eray, kıyafet lazım mı?
Oh yeah.
Sir, what time do you close?
You have to
How am I gonna carry all this on the bus?
I got 8. Yeah, that's what I'm saying. Because we're gonna come back anyway.
We're just thinking, can we come back later to get our stuff?
Yeah, if you want to, you're more than welcome to.
Yeah, that's fine.
Yeah.
Okay, we come back later.
Yeah, that's fine.
What did you get? <laughs>
Where'd you get the pie? Where'd you get the pie?
Look what you done to my ears.
Pumpkin pie nice.
There's also
I like pecan as well. Is pumpkin nice?
Aha, Eray yine buldu.
Sen alsana ondan bir tane. Deneyelim.
Bundan mı istiyorsun? Ben bundan aldım.
Sen ben bundan aldın mı?
Evet aldım.
Ben bunu alayım.
Oğlum kaçar mı lan?
Yarı yarıya.
Tamam abi, al istediğini lütfen ya.
Why didn't you were
Bana niye soruyorsun ya?
Yarı yarıya yapalım mı?
Al abi sen bunu da al, bunu da al.
Çünkü bunu bilmiyorum tadı.
Ben ikisini de yemeyeceğim. <laughs> İstediğini al abi lütfen. <laughs> I got that already, bro.
Yeah, I'm saying we'll go halves of each.
My friend, look. Take that one and I'll give you this one too. Do you understand?
Oh, okay.
Anlamıyor ya. Eray şuradan iki pantolon al lan.
Bir tane bir şey alabiliyorsun. Sen al.
Ben almam abi. Ya bak bu güzelmiş.
Ha?
Small.
Beleş neydi?
Nerede beleş oraya yerleş Eray hadi.
Ha, aynen.
Hadi Eray hadi hadi hadi.
<laughs>
Oğlum doldursana ya.
Bundan mı alayım? Bunu mu alayım?
<laughs>
Bunu da alayım. Tamam.
Al bak çekirdek.
Ya bak.
Çekirdek içi satıyorlar. Alacağım.
Gerçekten mi?
Bak hemen nasıl şey yaptı ya. At abi at at.
Oo. Sen aldın mı?
Ben aldım, benden kaçmaz merak etme. Hepsini aldım.
İki tane alalım.
Bakın dışarıdan böyle gözüküyor.
Etrafı da göstereyim. Kampüs videosunu böyle başlatacağım. Hiç aklıma gelmezdi ama buradan devam ederiz herhalde.
Sometimes.
Vur be.
Oh, I'm not talented. <laughs>
You're not what?
I'm not talented.
You don't have to be. See?
Ah!
London.
London, bro. You wanna be in my video, by the way?
Hell yeah, dude.
Yeah.
What's your YouTube?
YouTube is my name and surname, basically.
All right, I'll subscribe.
Thank you, man.
That's lit, dude. You play for OU?
Yeah, I went to training last week. It was good. I missed that over with, but.
Bye, Bird Sky.
Oh, where you going? Home. I'll join you. Not to go home with you, just to <laughs> go to the campus, yeah.
Yeah, we'll walk with you. Nice to meet you.
It was nice meeting you guys.
Nice to meet you, bro.
Thank you guys.
Nice to meet you. Bye.
If you ever want to swim Cancuzzi, you know where we are.
Okay.
Have a great day.
Thank you. You too.
Thank you. Have a good one.
See you later, bro. Eray, herkesi tanıyoruz bu kampüste ya.
Herkes bizden konuşmak istiyor.
<laughs> Niye konuşuyorlar?
Ne bileyim ya. Herkes.
Konuşmayın abi.
<laughs> Bırak.
Oh, you going this way?
Yeah, because the bus is there. So you're going to the library.
Do you want us to drop you off?
What?
Do you want us to drop you off?
We got follow you.
Oh, wow.
We're the bodyguards.
Yeah. We have to protect.
Two most unthreatening <laughs> bodyguards.
Dude, I am your bodyguard.
Dosta korku, düşmana güven veren bodyguardlar. <laughs> Goodbye.
I'm gonna go use.
Oh, okay, sorry.
<laughs> Hello again.
<laughs>
Hello people, hello.
Evet abi, şimdi gazetecilik bölümüne geldik arkadaşlar. Burada biz podcast yapıyoruz herhalde, değil mi Eren? Şimdi gelin abi, ben size odaları göstereyim. Şimdi arkadaşlar buraya herkes giremiyor. Ben size bir dakika, bu değil. Okulun televizyonu için bakın görüyorsunuz CNN var, OU var abi. Yani boru değil. Anlatabiliyor muyum?
Nasıl?
Burada bir odamız var. Şu an ışık yok. Hatta stüdyoda bunun arkasında buradan kontrol ediyorlar. Bu da bir stüdyo odası.
Kameraya bak.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Abi buraya cam koymuşlar. Kes abi kes. Burada işte profesyonel kameralar var. Buradan stüdyoyu çekiyorlar.
Aa.
Kafam acıyor herhalde.
Çekti mi çekmedi mi bilmiyorum ama. Açık bırakıyorlar ya.
Asıl abi bizim odamız burası.
Aynen öyle.
Burada zamanında çok güzel podcast yaptık.
Buraya kamera lazım tam olur.
Ben burada hatta kanalım için birkaç bilgilendirici video çekmeyi de düşünüyorum. Evet abi.
Bir dakika. Tam kuramadım sistemi. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
Bu stüdyoda ben güzel bilgilendirici videolar çekmek istiyorum. İnşallah ilerleyen dönemlerde sizle bu stüdyoda buluşacağız. Şaka şaka, ne stüdyosu oğlum, geç lan. Paralı burası. Burada arkadaşlar iMac'lerimiz var. O daha demin gösterdiğimiz odada mesela podcast'ınızı, videonuzu çektiniz. Burada da editleyebiliyorsunuz. Yani hiç öyle laptopa falan gerek yok.
O çocuktan futbol oynamamış mıydı?
Kim lan? O çocuk kim?
Oradaki çocuk.
Görmedim ki kimse.
Git bak.
Burada da bir sürü insan var. Bunlar buradan çıktı var ya, kesin bir şey yaptılar.
Acaba ne yapmış?
Oğlum bak iki tane görüyor musun?
Kokuyor ya.
Abi kaç ya. Burada bir şey yaptılar. <laughs> Hemen biz gelir gelmez çıktılar, gördünüz mü?
<laughs> Bak bu çocukların salona bak.
Abi nereden tanıyayım Eray ya? 100 tane kişiyle oynuyor.
Bak açmaya çalışıyor.
Açılıyormuş. İşte burada okulun kanalı var mesela. Canlı yayınlarını buradan yapıyor. Atıyorum spor kanalı var. Maç sonrası maç hakkında konuşuyor. Aynı bizim işte Türkiye'deki beyaz futbol gibi. Ama <laughs> gittiğim üniversite için yapıyorlar. Şimdi rahatsız etmeyelim. İnsanlar video düzenliyor değil mi Eray? <laughs> Genelde öğrenciler burada hep yardımcı oluyor. İşte bak şurada fotoğraflar. Bu tarz canlı yayınlar falan yapıyorlar ve aynen bunların çoğu da öğrenci.
Bunlar hep öğrenci.
Zaten okudukları bölüm gazetecilik olduğu için herhalde burada da işe başlıyor okuldan sonra.
Aynen.
American Dream for Eray.
It's got water.
Filmde kullanılan şeyleri buraya koymuşlar.
It's got a water, it's film.
Mike Watcher, Hall of Fame.
Oh no, is it?
Film de buymuş abi. Nice. Very nice. Gösterdiğimiz bina okulun yüzde kaçı Eray? <laughs> Yani %5'i 10'u falan, o kadar büyük ki.
10, 5, 10.
Bu kocaman bina ve devamı da var.
Site gibi.
Okulun sadece <laughs> aynı. Ne sitesi oğlum? Siteden yani kocaman 80 bin kişilik stadları var şurada sadece okul için. Sanırım bir 7-8 tane daha futbol sahası olması lazım yan yana tüm kampüsü
Doğru.
ne denir ona?
Kaplamak.
Tüm kampüsü kaplamak için aynen.
Bir de şimdi.
Tabii Eray, kütüphane Eray'ın en sevdiği yer abi. Oraya gidiyor sabahtan akşama kadar. Sınıfı olmasa bile gidiyor oturuyor.
Ne yapacağım orada <laughs> yazık kendi başıma.
İnsanlara bakıyor. Kızlarla konuşmaya çalışıyor. Sırf İngiliz aksanın var diye kızlar seninle konuşuyor değil mi Eray?
Kim ben? Öyle bir şey hiç yapar mıyım ya? Yok.
<laughs> Yalan söyleme.
Bunun yüzünden bayağı konuşuyorlar ha.
Aynen, futbol, aksan falan burada bayağı işe yarıyor arkadaşlar.
Çünkü kızlar daha fazla oynuyor futbol.
Çünkü fark, aynen. Ha o da var. Mesela sokakta Eray'la yürürken mesela paslaşıyoruz burada. Bir anda kız geliyor, diyor ki siz hangi takımda oynuyorsunuz falan. Garip buluyorlar. Çünkü burada herkes abi Amerikan futbolu falan oynuyor. İngiltere'deyken bu kadar aksanlı konuşmuyordu Eray. Şimdi buraya geldin diye anasını satayım. Tam böyle İngiliz alright mate falan diyorsun.
You right, darling?
Ne aksan oldu sen? <laughs> Ama işe yarıyor arkadaşlar.
<laughs>
Aklınızda bulunsun. Eğer Amerika'ya gelecekseniz Amerikan İngilizcesini öğrenmeyin.
Öğrenmeyin.
Gidin abi İngiliz aksanınızı geliştirmeye bakın. Ben onu söylüyorum.
İngiltere'de Türk'üm, burada İngilizim yani.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Aynen abi, burada beni bir de İngiliz sanıyorlar. Şu tipe baksana. <laughs> Evet, daha demin videoyu çektiğimiz yerden buraya gelmek <laughs> 5 dakikamızı aldı.
Güzel, ne güzel binalar.
Sürekli kampüsün büyük olduğunu vurgulayacağım bu videoda.
The building design is so nice.
Aynen.
The design.
Allah ne kadar ağırmış lan. Bu ne abi, polis mi var burada?
Ya da gym'e gidiyorsun.
Açamıyorum hala kapıyı.
Bir kapı açamıyor.
Evet, şimdi sessiz olmak lazım herhalde. Evet bak burada 3 boyutlu yazıcılar var.
Bak cool.
Ne çıkartıyorlar kanka burada?
Hı?
Ne çıkartıyorlar 3 boyutlu yazıcılarla?
Ne bileyim ya. Ne istiyorsalar çıkartıyorlar işte.
Ayakkabı falan yapalım.
Hemen.
Hemen business kafası.
Evet.
<laughs> Ayakkabı yapıp satalım kanka. Bunlar ne be? Ya dokunma.
Elektrik.
Dokunamazsın öyle. Plak mı bu? <laughs>
İngiltere'de de böyle bir şeyler yok.
I don't know. Oh, what's this?
It's crazy man. That's office.
Is this someone's office? Böyle ofis mi olur lan? Şu ofisin güzelliğine bak. Antikacı gibi ya. Ya biz buraya giremiyoruz. Birisi yemek yiyor burada. Tam diyecektim ki girilmeyen mahalleye girdik.
Market strategies.
Abi üniversite hayatım boyunca bir kere bile, yani 3 senedir gidiyorum, bir kere bile kütüphaneye gelip kitap almadım ya.
Lazım değil ki internet varken.
Yani referansları falan hep internetten yapıyorsun sonuçta.
Hı.
Kitaplar bile online artık ya.
Evet.
Referans yapacağım zaman mesela online kitaptan yapıyorum. Bir şey olmuyor. Aynı şey.
Evet. Daha kolay.
Burada görüyorsunuz küçük çalışma alanları. Abi gez gez bitmiyor ya.
Evet, kocaman.
Bak abi bahçe. Silah yok diyor bak, gun free. Abi Amerika çok değişik memleket ya.
Evet.
Kütüphanenin dışında böyle küçük bir yer var abi. Evet, sıradaki durağımız inşallah gym değil mi yani? Ne oluyor lan? Biri ıslık çalıyor. Rivayete göre eğer buradan Eray mezun olmadan geçersen Saat Kulesi'nden hiç mezun olamıyormuşsun. Abi ben bu riski alırım. Tut Eray.
Hadi biz de geçelim hadi. Ben de geçiyorum hadi.
Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Vallahi nasıl geçti lan vallahi. <laughs> Abi Oklahoma bulunduğumuz yer Native Amerikalıların, yani Kızılderililerin geldiği yer. Hatta şu an evet burada yaşıyorlarmış ve bazı hala bazı kasabalarda onların yoğun olduğu bölgelerde var mesela.
Burada yaşıyordum.
Kendi kurallarını falan koyuyorlarmış. Bu da değişik bir bilgi.
Gazinolar var.
Evet, oraya gitmiştik hatta. Ne oluyor burada? DJ var.
Wow.
Hey, we on the vlog?
Arkadaş.
We on the vlog today?
Yeah man, everything is ready.
Yeah.
What's up, man?
What's going on here?
Hey, Top Dog Toys.
What's going on here, bro?
Yeah, let me tell you a little bit about it. So we're a company through IBC, it's through Price College of Business. We're selling a 2-pack of dog toys. What it looks like, OU theme, OU license.
Man, I would have bought it, but I don't have <laughs> no dogs.
You don't got any, man?
<laughs> I'm sorry, man. Nah.
Hey, we have an option to donate as well.
I got no cash.
You don't got any?
<laughs> No, I'm just vlogging it.
You got card? We take card too, man. We're versatile.
<laughs> I don't carry card as well.
Hey, all proceeds, we love your support. Thank you very much.
Thanks man.
Where are you from originally?
London.
London?
Yeah.
My family spent a lot of time over there.
They've been to London?
Yeah.
Growing up. Yeah.
Really?
My dad was a singer, and most of his like songs were like more successful over there, you know?
He's a single. Really?
Yeah, have you ever heard the song Breakfast at Tiffany's?
What? What is it?
Breakfast at Tiffany's? At Tiffany's?
I haven't heard it, but let's check.
Yeah, yeah.
Could you show it to me?
Like growing up, they spent a lot of time over in the UK.
Oh, this is sick, man.
Yeah, so they spent a lot of time in the UK, so it's like I grew up like we didn't watch like American football, we watched like European football, obviously.
Crazy. Listen to it.
So yeah.
Really?
Really?
So that's like my like weird story.
What team do you support?
For sure Bayern Munich, for sure.
Bayern Munich.
By Munich.
Bayern Munich, yeah.
Come on, man. Look what I have here, man. PSG.
Oh, yes, you better get that away.
<laughs> Yeah. <laughs>
Arsenal fan.
Arsenal fan.
Do you know about Galatasaray?
Galatasaray? Oh yeah, of course.
That's my team.
That's your main team.
Yeah, man.
What are y'all vlogging?
That's my main team. Huh? For my YouTube channel.
For your YouTube channel?
Yeah.
What's your YouTube called? Go for it.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah. Do you play football as well?
I was
For fun, yeah. I used to play.
Why don't you come play with us on
Well, yeah.
snap any.
Saturdays and Sundays?
Where at?
Not on Sundays, but Saturdays mostly. In intramural fields.
Oh yeah, no,
We play for the Colombian team.
Okay, yeah, I'll come play there.
Yeah. Yeah.
Yeah, here, let me grab one of y'all's numbers.
I'll get your snap.
Oh, number, yeah. Oh, my number. Yeah. So
It's nice meeting y'all.
Yeah, man. Nice to meet you too. See you soon, hopefully.
See you around. Yeah, we're going.
Take care. Is she? <laughs>
what's her name?
It's Red Velvet. I've been calling her Velvet.
Red Velvet.
Red Velvet.
Velvet. Like the cake.
Huh?
<laughs> Like the cake, yeah.
Like the cake. <laughs>
Çocuğun babasını aylık 1.7 milyon kişi Spotify'dan dinliyormuş. Güzel bir grupları var. Deep Blue Something. Şu şarkıyı dedi en çok Londra'da, İngiltere'de falan dinliyorlar dedi. Oradan muhabbet açıldı. Breakfast at Tiffany's. 217 milyon kişi izlemiş bunu. Dinlemiş pardon. Ben de çocuğu futbola çağırdım. Gelirse vlogda görürsünüz. Şimdi nereye gidiyoruz Eray?
Kime gidiyor?
Gym'e gidiyoruz. Bir de gym'i gösterelim.
Spor yapacağız.
Sonra da videoyu bitirelim abi. Değil mi? Eray'ın yine gözü başka yerlerde.
Güzelmiş.
Abi video çekmeye gidelim diyorum. Adam başka yere bakıyor. Kızlara bakıyorsun. Evet, şimdi gym'in oraya geldik. Sarkees Complex diye geçiyor. Ta kampüsün öteki tarafında abi. Thank you.
Health and exercise science.
Şimdi ikinci kez kapıyı tuttu ya, bir daha thank you demem gerekiyor mu?
Sana bak.
Demeyeceğim. Oh, mine worked. Haha. Haha.
Okay, you're good to go. I think that's open.
Thank you.
Have a good day, you guys.
You too. Şurada gördüğünüz yerde arkadaşlar buradan işte basketbol topu, badminton raketleri değil mi Eray?
Ya. Ha.
Voleybol topu falan ne istiyorsan buradan alabiliyorsun. Ama bunlarda top yok abi ya.
Evet, ama futbol bilmiyorlar ya.
Hiçbirinde top yok. Burası koşu yeri. Şöyle bir yuvarlak var. Kaç kilometre lan burası acaba?
Hı.
Emin değilim ama bakın insanlar koşuyor, bizim burada durmamız lazım.
Bence 400-500 metre var.
1 kilometre var mıdır ya? Kocaman çünkü.
Olabilir ha.
Bakın burada odalar var. Abi öğrenciyseniz her şeyi kullanmak bedava.
Bak burada spor da yapıyorlar. Bak gösteriyor ne sporu.
Aynen. Sınıflar var mesela. Sınıflara katılabiliyorsunuz fit olmak istiyorsanız.
O da ne yapalım?
Raketbol deniyor da açıklayamam şimdi.
Raket ha.
Çok boş bir şey ya. Burada duvara falan vuruyorsun, geri geliyor.
Bir kere oynamaya çalıştık.
Aynen.
<laughs>
Şu basketbol ve voleybol yerlerini gösterelim. Yani fit olmamak için hiçbir sebebiniz yok. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Burada her şey var. Aklınıza ne gelirse.
Ne arıyorsan var işte.
Bunlar asker herhalde. Değil mi Eray?
Aynen. Ya var. Ya buradan keselim.
Tüm makinelerin çoğu aşağıda aslında. Burayı da herhalde boş bırakmayayım diye makine koymuşlar.
Birkaç
Burada yine basketbol sahaları var. Futbolla alakalı bir şey yok ya. Sadece normal futbol sahaları var dışarıda ama böyle 5'e 5 top oynamak için bir halı saha yapsalar iyi olurmuş.
değil mi? Çok iyi oldu.
Ama dediğim gibi bizde çare tükenmiyor abi. Biz Eray'la ne yapıyoruz? Size de göstereceğim birazdan. Şu badminton sahasına gidiyoruz abi. Eray'la ayak tenisi oynuyoruz değil mi Eray? Bakın aşağısı şu şekilde. Şimdi aşağı iniyoruz. Haftada kaç gün geliyoruz Eray? 4 gün falan buradayız. 2-3 günde futbol oynamaya çalışıyoruz. Yani her günümüz, 5-6 günümüz falan bayağı aktif geçiyor burada. Her türlü makine var abi. Eray bugün ne yapıyoruz biz? Gerçi sabah sporumuzu yaptık.
Bir göğüs yaptık sabah.
Biraz gel şu içeriği gösterelim. Sonra ayak tenisine başlayalım.
Ayak tenis. Biraz da koşu yaptık.
Aynen. Evet. Ne istersen Eray.
How you doing man? You good? İşte görüyorsunuz. Buranın hepsi. Burada başka diğer ağırlıklar var. Yani bitmiyor abi burası ya.
Yani böyle bir gym hiç görmedim abi.
Valla ben de Eray. Ben de görmedim. Eşyalarımızı buraya mı bıraksak ya da şuraya bırakalım. Bitmiyor abi. Yemin ediyorum gez gez bitmiyor. Burası başka. Yine aynı şekil. Farklı farklı makineler var.
Koşu makineleri var.
Burada tırmanma <laughs> yerleri var. Sınıfımız burada bizim değil mi?
Ha.
Ya sınıf dediğinde sadece böyle yoklama yapıyorlar. Sonra diyorlar ki işte
Git bir şey çalış.
aynen istediğin bir şeyi yapabilirsin. İster top oyna, ister basketbol oyna. Burada bazı öyle seçmeli dersler var. O tarz dersleri de seçebiliyorsunuz. Biz de seçtik. En sevdiğim yerlerden biri benim.
Burası çok.
Bak abi her şeyi gösteriyorlar burada. Tüm aletler hepsi burada var. Takip ediyorsun. Yani dediğim gibi hiç bahane yok fit olmak için. Evet abi videoyu kapatıyorum. Kapatmadan şunu söyleyeyim. 390'ız. Bir 400 yapın ya. <laughs> Şu an böyle çok takipçim varmış gibi hissediyorum. Gönül ister ki 50 bin, 100 bin <laughs> falan değilim ama yapacak bir şey yok. Neyse görüşürüz. Kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir bu kampüs videosunu. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız abi belirtin yorumlarda. Ben de ona göre video çekeyim. Hadi görüşürüz.